Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, 10 Ağustos 2022 günü, Haber Global kanalında yayınlanan, Kayıt Altında Özel programına konuk oldu. Program sunucusu Saynur Tezel'in savunma sanayine yönelik sorularını cevaplayan Demir, SİPER projesi kapsamında birkaç yeni bilgiye de değindi. SSB Profesör Doktor İsmail Demir, yaptığı açıklamalarda SİPER projesinde balistik füze önleme kabiliyetine sahip bir sürümün olacağını söyledi. Demir, balistik füze önleme kabiliyetli siperin uç sürümü 2026 ila 2027 civarı hazır şeklinde konuştu. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yayımlanan 2022 yılı Kurumsal Mali Durum ve Beklentiler raporunda yer alan bilgilere göre uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sistemi projesi Aşama C SİPER projesi kapsamında ilk sistemin Aralık 2022'de envantere girmesi planlanıyor. Türkiye'nin oluşturmakta olduğu katmanlı hava savunması kapsamında uzun menzil, yüksek irtifada görev yapacak SİPER uzun menzilli hava savunma sisteminin bileşenlerinin geliştirme ve test faaliyetleri devam ediyor. Bu kapsamda, blok tipi geliştirilecek füzelerden ilki SİPER Blok 0'ın ilk test atışı Kasım 2021'de icra edilmişti. 70 artı km menzil ve 20 km irtifaya sahip Blok 0, mevcut teknolojilerle oluşturulan bir ilk faz çözümü olarak ele alınabilir. Blok 0'ın test faaliyetleri halihazırda devam etmektedir ve hizmete girecek ilk sistemde bu füzenin kullanılacak olması kuvvetle muhtemeldir. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, 1 Temmuz 2022'de katıldığı A Haber yayınında bir sonraki aşama olacak SİPER Blok 1 füzesi için 100 km menzil ve 25 km irtifanın hedeflendiğini açıklamıştı. İsmail Demir aynı zamanda Blok 0'ın 2023, Blok 1 ila 2'nin 2025 ve balistik füze önleme kabiliyetli sürümün 2028 yılında hizmete gireceğini eklemişti.